Oy, o, harika bir vuruş ama. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte CSGO'da Valorant modunu deneyeceğiz. Yanında Orhan var. Orhan'cım hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
<laughs> Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Mükemmelim abi, iyi gidiyor.
CS2 haberi geliyor bu arada. Biliyorsun CS2 haberle birlikte bayağı bir etki yarattı.
Bekliyoruz ya.
Ne diyorsun, sence Valorant ölür mü? Modunu deniyoruz ama.
Tabii efendim.
Valorant ölür mü? Bence ikisi de ölmez ya. Sonuçta Valorant çıktığında CS ölmedi. CS çıkınca da
Valorant'ın ama farklı bir aurası var değil mi? Farklı bir şeyi var böyle. Oynanış stili var. Hani ben şu an mesela modunu oynadığımda gerçekten böyle bir şey yani silahları falan bana kötü gelmiyor. Bu arada seninle vs atacağız. Oyunu ben tekrardan bir başlatayım. Şöyle.
para da ver abi istiyorsan bize.
Ha, para da yok değil mi? Bir dakika onu da verelim hemen. Start money diyelim. Bir dakika money 16.000 diyelim. Biraz fazla yazdık herhalde. <laughs> Bonkörlük yaptım. Bu modda sadece 3 silah var. Yani asil karambitle işte normal buna ne deniyordu? Tabanca var. Bir de şey var. Vandal var. AKD geçiyor. Aynı duvarlar var bu arada. <laughs> Adamlar duvarı bile yapmışlar. Duvarlar bile aynı olmuş. Şöyle bir durum da var bu arada. Şerif de var. Özel. Normalde bu modla birlikte gelmiyor ama bunu da göstereceğim daha sonra.
Ne tarafa gidiyorsun abi?
A'dayım. Ya adamlar baya baya yapmış aynı modu ya. Bir de silah seslerine falan bir bakalım. Oğlum aynısını yapmış lan adamlar harbi. Şaka maka var ya. Geçmiyor değil mi kurşun?
Bilmiyorum ki.
Kurşun geçmiyor. Ah be. <laughs> 52. Ama sana bir şey diyeyim mi? Adamlar sesi falan aynısını yapmış ya. Gerçekten güzel olmuş.
Evet. Mod iyi ya, ben de sevdim abi.
Sende şey gözükmüyor.
Valorant'ta aim'imizi bozacağımıza burada Valorant oynarız daha iyi.
<laughs> Değil mi? Bir kız arkadaşınız falan yoksa kızlar genelde Valorant tercih ediyor ya. <laughs> Gelin burada oynayın. Bir şey diyeceğim.
Buraya alıştırın.
Sende gözükmüyor ama değil mi?
Yok abi.
Sende mod olmadığı için bende spekteyken senin silahın şey bıçağın şey gözüküyordu. Karambit gözüküyordu. Demek sen normal, evet.
Ben de normal abi ya.
Ya bu modu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yapmadan sadece ben görebiliyorum. İşte yapan kişi gözüküyor. Ya benim hoşuma gitti bayağı ya, bilmiyorum. Adamlar gerçekten yapmış. Şöyle bir inceleyelim hatta, şöyle bir yapalım. Baksana. Adamlar gerçekten güzel bir şeyler yapmışlar.
Neredesin abi?
Ben gene A'dayım ya.
Hayda.
Sen B'ye mi gitmemi bekledin? Adamlar haritayı bile yapmışlar. Split yapmışlar ya. Burası screen tarafı mesela. Tamam. Adamlar baksana buraya screen falan koymuşlar yani.
Ay uğraşmış. Tabii efendim.
Tabii efendim.
<laughs> Yeme.
Neden ya?
Ulan ya gerçekten.
Yakaldık denedik. Olmadı.
İstersen aynen bu şeyi bir deneyelim ya.
Base'den geliyor falan filan.
Bir bakalım harita gerçekten aynısını yapmış lan adamlar. Vay vay. Harita çok vallahi.
Bunlar bu spor yapıyor abi ya.
<laughs> Ama dediğim gibi
B'ye gel istiyorsan B'yi de gösterelim.
aynen B'yi de gösterelim. Haritanın bir her yerini gezelim hatta ya.
Güzelce pusayım böyle.
Şöyle bir bakalım.
Tamam.
Tutayım diye. <laughs> Şerefsiz. Baksana ya adamlar aynısını yapmış ya.
Ya ananı avradını, buradayım ben, görmüyor musun?
Geliyor mu abi? Lan ne oldu?
Kafan gözüküyor lan bu arada. Oy. Lan. Oy. Şarjör değişirken aynı lan. Oha Orhan.
Nasıl ya?
<laughs> Çok iyi ya.
Nasıl ya?
Oğlum adamlar çok güzel yapmış lan Şerif Meref'i. Sen gerçi sen sadece görünüş olarak görmüştün herhalde.
Ben görünüş olarak gördüm abi sadece.
Bence sen beğenirsin bunu ya. Bilmiyorum, bir de şeyle sıkacağım, tabancayla sıkacağım sana ama. Şöyle mide falan geleyim ya. Şu kon tarafına bir bakalım, konektör. Sana adam. Abi burada normalde su vardı Valorant'ta bildiğiniz gibi. Burayı normal zemin yapmış arkadaş. Yani bayağı benzetmiş abi, adam aynısını yapmış neredeyse. Sadece böyle görüntü olarak birkaç yer farklı ama onlar da normal abi. Adam daha ne yapsın ya, adam gelip de hepsini yapacak değil ya.
Neredesin abi?
Tabanca sesleri falan aynı. Ben şu an bitti.
Abi.
<laughs> Ulan ya. Ama şey çok güzel. Sesler falan aynısı abi.
Onu düşünmeleri çok iyi olmuş zaten abi bence.
Adam yani bayağı emek vermiş.
Valorant havası katıyor.
Bu arada bu videoyu da bir ilgi gösterirseniz modun nasıl yapılacağını anlatırım. Yani birkaç arkadaş çekmiş mesela. Yani modla alakalı ben tam olarak bir guide göremedim. Böyle bir rehber göremedim. Yani videoya ilgi gösterirseniz bunu da anlatırız.
Olur abi.
Yani güzel olur bence de. Bu videoyu likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada her gün elimden geldiğince de Twitch'te yayın açmaya çalışıyorum. Sizleri de beklerim mutlaka. CS2 çıktığında yayınlarımız ve videolarımız daha da sıklaşacak. Onun da bilgisini vermiş olayım. Bayağı uzun zamandır video çekmediğimiz için kanalın maalesef aktifliği biraz kötü.
Ne haber abi orada ya?
Nasıl ya?
<laughs> Çok iyi bu. Ne yapıyorsun abi burada? <laughs> Oğlum 5 canım kaldı lan. Mahvediyordun bizi ya.
<laughs>
Acaba başka böyle silahlar falan var mı? Ben bayağı bir baktım da bulamadım ya. Adamlar yani sadece bu asil serisini yapmışlar.
Abi Ejder de var diye biliyorum.
Ejder de var. Varsa eğer onu da yapabiliriz. Onu da bir ara bir bakarız. Farklı bir videoda. Veya bir short videosu olur. CS2'deki beklentin nedir Orhancığım sence? Nasıl olur?
Para, bir de karı. Başka bir şey istemiyorum.
Abi şimdi beklentim nasıl söyleyeyim? Daha yüksek hype'lı bekliyordum ben mesela.
Ne daha mı böyle farklı büyük özellikler falan mı bekliyordun?
Evet. Ama işte mesela şöyle de bir şey var. Şimdi adamları da anlıyorum. Sonuçta oyunu oynayan çok kişi var ya.
Yani.
Neden de kaybetmek istemiyorlar. Onun için görsel düzenleme getirmişler daha çok.
Ya ben aslında yerinde buldum. Zaten ben öyle ultra bir şeyler beklemiyordum. Ama böyle zamanla daha çok şeyler ekleyeceklerini düşünüyorum ya açıkçası. Artık Source 2'de de normalde Source 1'de bir şey yaptıklarında, yani yeni bir şey getirdiklerinde çok uğraşıyorlardı. O entegre işine. Artık eskisi kadar uğraşmazlar herhalde. Oğlum çözdün mü lan? Abi şaka gibi. <laughs> Şaka gibi ya. Lan ben dedim fake atıp şey yaparsın zannettim ben ya.
Baktım uzaktasın abi dedim yok edeyim.
Yılansın ya. Tahmin ettin değil mi? Dedin. Yani sen düşünmüşsündür demişsindir bu adam fake atar. Bakalım neredesin?
Acaba neredeyim? Sen adım pussam he?
<laughs> Lan.
Abi nereye gittin yine ya?
Oğlum çok basit lan. Sen niye o kadar B falan mı gidiyorsun abi?
Ben genelde B'ye gidiyorum abi.
Sen konektördesin ya. <laughs>
<laughs> Var ya son anda merdivenden çıkarken sesini duydum abi.
Yapma be. Sen
<laughs>
bayağı sardı senin.
Evet güzel.
A'ya gel A'ya.
Geliyorum abi.
Gel. <clears throat> Adamlara baksana abi, karambiti falan her şeyi yapmışlar ya.
Gerçekten
Neredesin abi?
bilmiyorum, bakacağız şimdi, dur.
Hani A geliyorduk ya?
Oğlum duvar var, duvar.
Kaç saniye sonra açılıyor ki?
Ya bir 10 saniye falan sürüyor herhalde. Kaç canın kaldı?
Map bozuk.
Lan. <laughs> Oy, o harika bir vuruş ama. Harika bir vuruş. Bunu videonun başına koyarım büyük ihtimalle. <laughs> Baya baya güzel vuruştu ha. Ölüşün harikaydı ya.
Ruhumu teslim ettim.
Abi adamlar yapmış ya. Yani.
Nereye geliyorsun abi?
Geliyorum yanına. A'ya geliyorum, A'ya.
Tutuyorum A'da abi.
Zaten AWP falan oynamıyorum yani. Amacım silahları falan göstermek zaten. Haritayı gösterdik. Harita aynı. Haritayı çok detaylı gezmeye gerek yok. Ama Şerif çok hoşuma gitti. Şerif gerçekten adam farklı bir silah olarak eklemiş. Yani Glock'un yerine değil de mesela atıyorum Vandal'da AK'nin yerine eklenmiş adam. Ama Şerif ayrı eklenmiş oyuna.
Neredesin abi ya?
A'dayım.
Ben de A'dayım.
<laughs>
Ya.
Lan oğlum ya. Aga be. Aga be. Abisi tarafından da diyor. <laughs> Böyle hain bir pusu. A'ya geliyorum tekrar.
Tamam abi.
Bomba bile kurmuyorum ya bombası. Bombanın yerine de bence Spike yapsaydı keşke. Bilmiyorum Spike yapabilir mi ama.
Evet.
Tabii efendim.
Vuruyor. <laughs>
Yok o kadar değil de ancak kurabilirdik ya. Yere vurma olayı animasyona kaçıyor. O biraz zor olurdu önce.
Raze ultisiyle falan girme.
Ama gerçi yani o kadar güzel böyle şey var ki. İşler yapan kişiler var ki. Oğlum.
Dur dur dur, konsol açtım.
<laughs> Ya konsol. Heyecanlandım tabii. Ama sana bir şey diyeyim mi? Harbiden sen şimdi silahları görmüyorsun ama gerçekten bir keyifli ya, bilmiyorum, farklı bir deneyim. Yani hoşuma gitti. Baksana abi adamlar aynısını yapmış ya.
Şeye mi gittin abi?
B'deyim evet. Mid'deyim daha doğrusu, mid'e gel.
Tamam abi olur.
Duvarları muvarları yapmış adamlar.
Ah be.
Evet.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten silahın görünüşü çok fark ettiriyor. Oynayışı harbiden çok fark ettiriyor. Hani bu nasıl bir skin mesela alıyorsun. Böyle bir ara aldığın ilk halde güzel oluyor ya, böyle tatlı geliyor sana, oynattırıyor böyle.
Evet abi.
Aynı hissiyatı veriyor bence şu an. Valorant'ta da yani.
A mı B mi abi? A'da
A'dayım A'dayım A'dayım.
fark ettim, gördüm çünkü abi seni.
Onu anladın, gördün mü? Aradan mı gördün hocam?
Görüyoruz ya.
<laughs>
Aa geçti.
Oğlum Heaven'da mıydın lan? Allah sana.
Yes. <laughs> Vay be abi. Sen yer miydin abi bunları ya?
Yer misin? Yerim vallahi. Çatalla mı kaşıkla mı? Elimle dayı, elimle.
Ya vallahi ya.
Sen A'da değilsin galiba.
A'dayım.
Nasıl A'dasın ya?
A'dayım. Oğlum haritada bug mı var lan yoksa? <laughs>
Değilsin abi.
A'dayım A'da.
<laughs> İnanayım mı?
Yes. Ah be, ah be. <laughs> Sen yandan mı geleceğim zannediyordun?
Evet abi. Yukarı, sağ tarafa bakıyordum.
Adam kazanacak abi.
Neredesin abi?
A'dayım. Yine A'dayım. <laughs>
Beni yiyorsun gibi hissettim abi.
Yok be. Ben hatta Şerif de oynayacağım lan. Hadi kazan bakayım. Satıyorum bu.
Abi.
Oğlum Şerif çok iyiymiş lan. Şerif var ya. Şerif gerçekten çok iyi ya. Ama bu şey yok. Bu sende yok ya. Mod yok ya. Bu ayrı yani, adam 4'e eklemiş. Tüfeğe eklemiş mesela. Tüfek kategorisinden alıyorsun silah. Yani Desert Eagle yerine geçmiyor.
A mı B mi abi? A mı B mi?
Aa.
Amadım, bemedim, cemedim, demedim. Bitiyor ver lan.
Fark ettim zaten A'dasın, direkt dipte bekliyorsun. <laughs>
Oğlum sen nasıl görüyorsun lan? Sesten mi anlıyorsun? Sesten anlıyorsun ha. Oha.
Harbi nasıl anlıyor? Görüyor musun? Haritada bug mı var?
Bug var abi ya, bug var.
Ne şerefsiz adamsın oğlum ya. Alacağım lan seni. Kazanacağım lan bu maçı. Kazanacağım lan bu maçı. Oğlum abi çok iyi ya. Animasyon falan var ya, mükemmel. Oh!
Ah!
<laughs> Kazandım. Evet, çok iyi. Çok iyi. Bu da
Adamların oynayışını da görüyoruz abi. Zıplaya zıplaya.
<laughs> mutluluk sevinci bu da. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Orhancığım teşekkür ederim. Güzel bir eline vermiş oldum kardeşim. Sağ olasın. Umarım CS2'de de güzel içerikler üretmeye devam ederiz. Twitch'te canlı yayınlarımıza katılmayı lütfen unutmayın. Kanalı abone olup aynı zamanda videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Like, like, like.
Like atalım, evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.